4B'li. Ama dedim ki adama sen Bağkur'dan çok geç emekli olacaksın. Git bir yerde sigortalı olarak göster kendini, sigortalı. Çocuklar da bakmışlar Bağkur'dan borcu var, pat diye göndermişler. Hala Bağkur'lu gözüküyor. Faal. Yani 4A girişi yapıldığında otomatikman kapanacaktır.
Olmuyor.
Olmuyor.
Olmuyor. Olmuyor. Sistemi oturmadı.
Dilekçeyle bildirmek
Onu bildirmek zorunda.
Ondan sonra kim verecek dilekçeyi?
Evet.
Çalışan verecek.
Evet.
Ben 4A'lıyım. Yani aynı kurumsunuz diyor. İsteğe bağlı yaptınız, prim ödemediniz. 3 aydan sonra ne yapıyor? Terk etmiyor, donuyor, kalıyor. Eğer şimdi 6552 lira öderseniz ihya edeceksiniz. Ama tek taksit ödeyeceksiniz. Diyorum ki ben bunu yapılandırmak için bir bakayım borcuma. Borç gözükmüyor, SSK'ya gelin diyor. Ya bir şeyi silik göstersinler. Ya bak desinler ki bu tahakkuk etmiş, bu da canlandırabileceğim bir borçtur. Yani bir bilgisi olsun. Bu kadar sistematik çalışıyorsa SSK, Bağkur, yani bunları ekranları çok düzgün, güzel ama çok işe yaramıyor bazı yerlerde.
Çalışanların için.
Hocam sadece genel sağlık sigortasında sistemleri çok iyi oturmuş. O çok iyi takip ediyor. 100 gün bitince 3 aydan fazla sürüyor. Hemen kesiyor. Orada çok iyi. Orada çok iyi oturmuş sistem. Hakikaten
Ben genel sağlık sigortasında hala bir şef elle müdahale ediyor mu?
18 yaşına girdin, direkt GSS'ye düşüyor.
Elle müdahale ediyor mu?
edebiliyor.
Evet. Elle müdahale ediyorsa ben ona güvenmiyorum. Çünkü giren kişinin sorgulanmıyor içeride BİMER. Yani bilgi teknolojisi de orada o müdahaleyi kimin yaptığını bilmiyor. Silinemez mi oradan borç? Ben yıllarca hiç kimsenin vergi borcu silinmez diye şey yaptım. Herkesin de silindi. Yok öyle bir şey olmaz dedim.
Evet.
Ya dedi ben dedi emekli olacağım dedi. Olamazsın dedim. Senin SSK girişin 83. Yok dedi ben 78'de sigortalıyım dedi. Olamazsın dedim yani nerede? Ben olacağım dedi. 78 tarihli bir adam ölmüş, bitmiş, parası alınmamış, onun hizmetleri buna aktarıldı, emekli oldu.
Yani.
Yani
Şimdi de o 78 ölmeyenler arıyor ya diyor, benim günüm çıkmıyor diyor.
evet.
Yani şu anda da çok var piyasada.
Yani böyle bir şey bazen diyorum ki elle müdahale varsa ben SSK'da bu tarzda genel sağlık sigortası var.
Ölmeyenler.
Çünkü benim çocuğum da okuyor. Hastaneye gittik. Genel sağlık sigorta prim borcu çıktı. Ya vermiştim ben bunu. 6 ayda bir kez. Öyle bir şey yazmıyorsunuz ki 6 ayda bir. Bir kere vereceksiniz diyor. 24. Ben nereden bileceğim okulup okumadığını? Her yıl yetmiyor. 6 ayda bir de vermem zorundayım.
Peki üstadım bir şey sorabilir miyim bununla ilgili? Hani daha öncesinden şirket ortağı aynı zamanda kendi şirketinde SGK'lı gözükebiliyordu ya.
2008 Ekim ayından önce sigortalı ise
Aha, 2008'den önce. Peki 2008'den önce SGK'lıydı.
Kesinlikle öyle.
Yani SSK'dan faydalanıyordu. Bağkurlu değildi. Fakat şu anda da hala devam edebiliyor mu? Direkt Bağkur'a mı?
Edebiliyor.
Şimdi geçenlerde bir
Bağkur değil, 4A'dan devam edebilir.
işte onu söylüyorum. Geçenlerde SGK müdürü mü diyeyim ya da çalışanı abimleri inceliyor. Abimler de bu şekilde. Şirket ortağı aynı zamanda SGK'lı. Benim bir firmamda da bu şekilde devam eden SGK'lı, kendi şirketinde SGK'lı gözüken ortak var. Adam diyor ki çıkartın buradan diyor, başka yere sigortalı yaptırın, kabul olmuyor diyor. Ben ki ama 2008'den önce bu şirkette ortaklardı.
Yok. 2008 Ekim ayından önce
Hayır diyor, kabul etmiyorum diyor.
Bilmeden konuşuyor. Kesinlikle yok.
2008 Ekim ayından önce o şirkette sigortalı ise ve o şirkette sonradan pay almışsa veya pay almadan ortak olmuşsa, sonra sigortalı olmuşsa hepsi 6111 ile bu kesin bitti. Yani onlar emekliliğinde herhangi bir şey yok. Emekli de yapabilir. Yani hiçbir sakıncası yok.
SSK'dan emekli olacak değil mi? Yani ben ısrarla döne döne bakın yanlış mı anlıyorum ben dedim. Hayır yanlış biliyorsunuz dedi ki hatta bu hafta sonu şey var. Bizim eğitimimiz var. Resul Kurt gelecek SGK ile ilgili, ona soracaktım. Yani adam resmen diyor ki Bağkurlu olacak. Yarın bir gün
Çalışma Bakanlığı'ndan mı geldi?
yok şeyden Gazi Osman Paşa'dan. Gazi Osman Paşa'dan incelemeye gelmişler. Orada söylemiş. Sen buradan çık başka bir yerde sigortalı gözük ya da Bağkurlusun.
Ya şöyle söyleyeyim. Ama 2008 Ekim ayını unutuyorlar belki.
Hayır döne döne sordum. Döne döne sordum. Hayır diyor.
O yanlış. Bak benim başıma gelen bir olay var. Tek şirkette şirket ortağım, şirkette daha önceden işçi olarak çalışan bir sigortalıydı. Orasını devraldı. 2008 öncesi. Sigortası devam etti. Bir problem yok.
Ama bir gün dair
2008'den sonra o şirkete başka bir ortak aldık. Yanlışlıkla on da sigortalı girişi olmuş. 3 ay sigorta primi ödenirken bunun sağlık hizmetini kesmişler hemen. Yazı geldi. Sigorta şey yaptı ki, sigorta eskiden beri devam edene devam eder dedi. 2008'den sonra girene iptal etti.
Ben de öyle biliyorum.
ben sana yazıyı göndereyim.
Ben de öyle biliyorum.
Yani genelgede açık açık yazıyor zaten orada.
Tabii.
Hayır ben de öyle biliyorum ama o kadar emin konuşuyor ki ben kendimden şüphe ettim.
Yok yok. Yok, ben eminim.
Döne döne soruyorum çünkü adama.
Tamam. Resul Hoca'ya da sorarsın.
Aha, Resul Kurt'a da soracağım.
Ama kesin o konu.
Kesin kesin.
2008 Ekim ayından önce sigortalılıkları olan şirket ortaklarının sigortalılıkları devam eder. Burada bir sakınca yok.
Peki bir şey daha var. Çok özür diliyorum. Peki mesela şirket ana sözleşmesinde işte biliyorsunuz eskiden ana sözleşme yaparken gıda yapıyorsa tekstil, kuyumculuk, şu bu hepsini ilave ediyorduk. Otomotiv. Bütün yani otomotiv odası, işte ne bileyim denizcilik odası, şu odası, bu odası hepsi borç çıkartmış. Biliyor musunuz bu konuyla ilgili?
Yok.
Böyle bir şeyi kabul etmemiz, yani herhangi bir onunla ilgili herhangi bir faaliyette bulunmamış. Buna itiraz etmemiz gerek. Yani edebiliriz değil mi?
Tabii.
Mesela denizcilikten borç çıkartmışlar. Ana faaliyet konusunda denizcilik yazıyor diye.
Çıkartabiliyor.
Çok anlamsız bir borç.
Çıkartabiliyorlar.
Ama sen talep etmezsen o sen zaten
Hayır, kendi
Hayır.
yapar durum yok ki.
kendine resen odaya kayıt yapmış.
Şimdi odalar ve borsalar kanuna göre yaptığınız işin faaliyetine göre birden fazla odaya kayıt olabilirsiniz.
Ticaret borsasına ödemesini yapıyor.
Ama istersen kayıt olabilirsin yani. İstersen kayıt olabilirsin.
İstersen değil, zorunluluktan dolayı kayıt olmak zorundasın.
Ama faaliyette bulunmamış.
Sen bulunursan diyorum zaten. Bulunmuyorsan, denizcilik faaliyetinde bulunmuyorsan, Deniz Ticaret Odası'na başvurmanın bir anlamı yok. Ha, konuyu da çok iyi bilmiyorum açıkçası.
Hayır, kendileri tutmuşlar, resen odaya kayıt yapmışlar ve borç çıkartmışlar. İşte ana faaliyet konusunda bu var diye bu kadar borcunuz var.
Evet. Şimdi bu 6552 sayılı SSK uygulamasında alt işverenlikte muhafazalı olan iş yerlerinde müfettiş geliyordu, tespit ediyordu. 6 iş gün içinde de bunu dava açmamız gerekiyordu. Bunu 30 güne çıkarttılar. Bu bir iş mahkemesine dava sürerken bunun temyizi yoktu. Yani Danıştay, pardon, İş Mahkemesi Yargıtay bu boyutu yoktu. Şimdi temyiz yolu da açılmış oldu. Bu yasa tamamen Türkiye'de karayolu taşımacılığında Karayolları Genel Müdürlüğü için çıkartılmış yasadır. 4500 kişi muhafazalı olduğunu tespit etti. Mahkemeden tespit etti. Bunlar dedi asıl işveren Karayolları Genel Müdürlüğü'dür. Bunların işçisi olması gerekir deyip bunları al kadrona diye 2012'de dedi hala bu işleri kadrosuna almadı. Şimdi bu davalar devam ediyor. Temyizi bunların acaba temyizi, yani mahkeme karar vermiş, bitirmiş, bunların temyizi mi yapılacak? Ben oradayım ama şuna da katılıyorum. Bilal neydi? Yıldırım mıydı?
Binali.
Binali Yıldırım. Binali Yıldırım'ın bir savunmasında bir paragraf okudum. Çok da hoşuma gitti. Dedi ya böyle bir şey olur mu ya dedi. Burada muhafaza olgusunu o zaman dedi. Genel müdürlüklerin hepsi yapar dedi. Hiç kimse KPSS'ye müracaat etmez dedi. Gelir buradan bir tane işçi alır dedi. Aa muhafaza varmış dersin. Asıl işçinin, asıl işverenin işçisi olacak dersin. Alırım ben bunları kadroma. Yandaş kadro oluşturmak istiyorsan en güzel yol dedi. Yani ben o savunmaya hakikaten çok hoşuma gitmişti.
SSK uygulamalarından da 5 puanlık teşvik indirimlerinden yararlanacaklar. Bu 6552 sayılı yasadan başvuranlar Nisan ayından sonraki borçları da yoksa veya 6183'e göre de yapılandırmış ise bunlar 5 puanlık indirimden yararlanabilecekler. Bağkurların tescil yapıldığı halde prim borçları ile daha önceki ilgili kanunlar uyarınca sigortalık süreleri durdurulmuş olanların torba kanunu yayınlandığı tarih itibariyle ihya edilmemiş olanların kendileri veya hak sahipleri veya bu madde yürürlüğe girdiği tarihi takip eden ay başından itibaren 3 ay içerisinde kuruma müracaat ederek durdurulan sigortalık sürelerini ödeyecekleri prim tutarını sigortalık süreleri durdurulmamış gibi değerlendirerek sosyal güvenlik mevzuatı ilgili hükümlere göre hesaplanmasını talep ederler. Yani o günkü borçlarla, o günkü primlerle, yeniden değerlemelerle, borçlanmalarla takip edecekler. Yalnız bu da doğum borçlanması olduğu gibi tek taksitle yatırılacak bunlar. Geçmiş dönem borçları satın alınırsa, normal tahakkuk etmiş Bağkur borçları yine 6552'de yapılandırılıyor. Durdurulmuş olanlarda taksitlendirme yok. Bir de birazdan geleceğimiz yurt dışı borçlanmaları var. Hesap borç aslının tamamı ilk taksit ödemesi tarihinde ödenmesi halinde durdurulan süreler sigortalı süresi içinde değerlendirilecek ve gecikme zammı tahsil edilemeyecek. Aynı zamanda yeni bir bilgi, Ziraat Bankası'na bir yazı gönderilerek bu durumda emekliliği hak eden kişilerin emekliliği varsa bu kişilere kredi verilerek borçları kapatılması ve bu emekli taksitleriyle borcun ödenmesi takas yoluna gidilecek. 6111'de de olmuştu galiba. SSK alacakların asıllarının daha önce de bahsettiğim asıllar ödenmişse alacağın %40'ı ilk taksit ödeme süresi içinde ödenmesi halinde %60'ın tahsilinden vazgeçilecek. Diğer düzenlemelerde oda ve üst birlik yapılandırmaları var. Burada SMM odaları 31 Ekim, Ticaret ve Sanayi odaları 30 Kasım, esnaf ve sanatkarlar da 30 Kasım'da gene enflasyon ödemeleri de yapılacak. Asıllarını, borçların asıllarını yeniden değerleme oranında yapılandıracaklar. Bu yapılandırılan borçları zamanında eğer erken öderlerse ayrıca bir %10 indirim de verilecek. Türk Ticaret Kanunu'nda yetki ve sorumluluk tescil ilanı, temsili yetkili olmayan yönetim kurulu üyelerinin şirkete istihdam edilmesi ve şirketle ilgili bağlı olanların yetki ve sorumlulukları yaptıkları pozisyonlara göre ilişkin görev tanımları TTK 367. maddesi Hazırlanacak iç yönergede açıkça belirtilmesi şartıyla ticaret sicilinde tescil ve ilan edilecektir. Böyle bir hüküm yokken dışarıdan müdürleri seçtik, tayinleri yaptık. Yeniden bu iç yönergenin bir değişikliği anlamına geliyor. Bunu da yakında Ticaret Sicil Müdürlüğü bildirecek. Münzevi durumda olan şirketlerin canlandırılması da 1 Temmuz 2015 tarihine kadar canlandırma şansları var. Bunda sermaye yatırımı yapmamış olanlar da dahil.
Uzatıldı mı? Uzatıldı.
Canlandırma uzatıldı.
Uzatıldı değil mi abi?
Sigara yasağı dışındaki para cezalarında da 120 liraya kadar olan cezalar siliniyor. Araç muayeneleri 31 Aralık 2014'e kadar yaptırılırsa aylık %5 ceza yerine %1 fark ödenmesi süresiyle bir cezalardan vazgeçecek. Bu çok önemli bir olay. Araç muayenelerinde her ay için alınan faiz ciddi bir rakama ulaşmıştı. Bu da özelleştirmeden dolayı herhalde bir olay oldu. Eskiden böyle bir ceza yoktu. Sonra özelleştirdikten sonra ceza almaya başlandı. Bu da bunun süresini 36 2015'e kadar uzatma yetkisi verdi. Benim burada size teşekkür etmeden önce yabancıların bu slayta koymadığım sigortalıkları var. Yabancı kişileri, Türkiye'de yaşayan Türk soylu veya sonradan Türk soylu olanlar, yabancı çifte vatandaşlığı olanlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin izni olanlar, yurt dışında bulundukları süreleri borçlanma imkanı getirildi. Bu borçlanmayla sigorta başlangıç tarihi de bazı ülkelerde sigorta başlangıcı da o tarihe çekilecek. Yani askerlik gibi yurt dışında borçlanılan sürenin başlangıç tarihi sigorta başlangıç olarak dikkate alınacak. Bu çok önemli bir olay. Tabii orada bazıları gün için yapıyor bunu, bazıları da sigorta başlangıcı için. Sigorta başlangıcı için sayılmayan ülke sayısı 7. Aklımda kalan İzlanda, Danimarka o kadar var. Onun dışında aklımda kalmadı.
5 dakika.
Birçok ülke sayılıyor mu yani?
Hayır, 7 tane ülke sayılmıyor.
Sayılmıyor, diğerleri sayılıyor.
Sayılmıyor. Bir de ikili anlaşmada sayılmayan ülkeler var. 17 tane sayılan ülke var zaten. Onlar da Almanya falan zaten var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ağzına sağlık.
Mesut Başkanıma bir 5 dakika daha sabredelim. Mesut Başkanıma ben bu öz ve gerçekten 6552'yi bizim anlayabileceğimiz basitliğe getirerek böyle bir sunumdan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Eğer müsaadesi olursa da ben bu slaytı kendisine alıp web sayfamızda yayınlamak istiyorum.
Yükledim buraya zaten.
Tabii web sayfasında değil, Face'te yayınlayacağım ve buraya katılan arkadaşlarımızı etiketleyerek yayınlayacağım ki Gelmeyen daha doğrusu bu alışkanlık olmasın. Sonra bir dahaki toplantılara katılmazsınız. Hep dersiniz ki slaytları alırız webten falan. Tabii bu işin şaka kısmı. Burada anlatıldığı gibi bu iş gerçekten yaşanarak daha canlı oluyor. Ben tekrar Mesut Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Bir dahaki toplantımız Kasım'da oda eğitmenlerimizin katılacağı KDV tevkifatı ve KDV genel tebliğ ile ilgili gene bizim ihtiyacımız olan konuların işleneceği bir toplantı olacak. Bu toplantı günümüzü biz size bildireceğiz. Face sayfamızda, web sayfamızda, bir de mail adresimizi ben sizden şöyle bir ricam olacak. Eğer mailleri ulaşmayan arkadaşlarımız bize bizim mail sayfamızda, mail adresimize boş bir mail atarlarsa buradan kendilerine geri dönüş yapacağız. Ve biz şu ana kadar eğitimlerimizi, etkinliklerimizi sizin talepleriniz doğrultusunda gerçekleştirdik. Bundan sonra da sizin talepleriniz doğrultusunda gerçekleştirileceği için muhakkak ki mail adreslerinizi bize bildirin. Biz de size ulaşmamız daha rahat olsun. Son bir notum daha var. Tabii saat geç oldu. Eğer müsait olan arkadaşlarımız olursa buradan bir yemek organizasyonu düşünüyoruz. Katılabilecek arkadaşlarımız katılabilirler. Bunu da duyurduktan sonra soru almayalım çünkü geç saat oldu.
Bir şey söylemiyorum. Bu ben pardon başkanım bir şey söyleyeyim. Sorularınız varsa benim cep telefonum 0532 546 21 98. Her yerde kaydedilmesi diye görebilirsiniz. Cevaplamaktan mutluluk duyarım. Vergi dairesi dilekçelerini bir yerde görebiliyorduk da SSK dilekçelerini göremiyorduk. Bursa SMM Odası, Bursa SSK Odası dilekçeleri yayınlamış. Burada ek bir demiş ki 4A kapsamında sigortalı çalıştıran işverenin borçlarının yapılandırılması başvuru formu. Tüm başvuru formlarını SSK Bursa, eğer 6552 SSK Bursa diye Google'a yazarsanız karşınıza 14 tane dilekçe örneği karşınıza çıkıyor ve konusu ve hizmetin ne olduğunu da açıkça belirtmişler.
Bugün sigorta hepsini koymuşuz değil mi? Hepsini koymuşuz. Sigorta müdürünün hepsini koymuşuz değil mi?
Şimdi odada alıyorsunuz da ek 1 diyor. Ama başında niçin yararlandığını bulmanız için torba yasanın içine gitmeniz lazım veya dilekçenin içini açmanız lazım. Burada kısa yol yapmış. Dilekçenin üzerinde neye olduğunu belirtiyorsunuz. Ona tıklıyorsunuz, oradan indiriyorsunuz. Yani güzel yani. Bu Word'un dosyasını komple indirirseniz Word'la bağlantı kırıp personelinizi bu şekilde yönlendirebilirsiniz. Yani çalışanlar hangi borca neyi yazacağını bilirler.
Ben tekrar katılımınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Bravo. Alkış.